Şunu da, şunu da vereyim sana.
Tunç sen de gel.
Sevinç. Sen yönlendirsin.
Sen de dokun. Belki bize de biraz şey başarı şeyi bulaşır.
Tamam.
Evet.
Selahattin Bey, buraya doğru lütfen. Evet.
Şimdi e, biliyorsunuz Paralimpik milli takımımız her turnuvada üzerine koyarak gidiyor.
Şampiyon oldular.
Bu turnuvaya uğurlarken de aslında büyük e, umutla göndermiştik takımımızı. E, sporcularımıza çok teşekkürler. Bizi gururlandırdılar. Hakikaten üstüne koymaya devam ettiler. Bu turnuvada da gene göğsümüzü kabartan sonuçlar aldılar. Ee, biz de İGA İstanbul Havalimanı olarak zaten e, Paralimpik milli takımımızın sponsorluğunu yapıyorduk ama aynı zamanda golbol takımımızdaki altı oyuncu e, aynı zamanda İGA çalışanı ve e, bizi aslında bu bir kat daha fazla gururlandırdı. Ekran başında onlardan daha fazla heyecanlandık. Tunç Bey'le beraber böyle her golden sonra, her dakikadan sonra şey haberleşiyoruz. Kupa şey altın madalya geliyor diye. Ee, Allah'a çok şükür bugünü gördük. Hakikaten çok gururluyuz. Ee, ekip arkadaşlarımıza da ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Ee, Allah onların başarılarının devamını getirsin. Ee, dördüncü şampiyonluğu da bekliyoruz açıkçası.
Selahattin Bey, maçı izlerken heyecanlandım diyorsunuz. O ara e, hani bir ödül falan aklınızdan geçti mi veya ödül verecek misiniz?
<laughs> Yani biz zaten e, ayrımız gayrımız yok. Dediğim gibi takım, e, İGA'nın da bir takımı aynı zamanda. Milli takım zaten hepimiz milli e, formayı giyiyoruz maçlarda. Dolayısıyla tabii ki e, bizi bu kadar gururlandıran bir turnuvadan sonra bununla ilgili de bir çalışma yaparız. Ama orada esas olan dediğim gibi e, çok e, hakikaten çok duygulandık, gururlandık. E, bizi sadece e, ekip olarak kendi içimizde bile ki kenetlenmeye yönlendiren bir durum oldu. E, o yüzden hakikaten çok mutluyuz. Çok arkadaşlarımıza da özellikle teşekkür ediyorum ben.
Bir de bu şey, İGA olarak sosyal sorumluluk projelerinde hep önde gidiyorsunuz. Yeni bir şeyler var mı veya devam edecek mi?
Şimdi tabii biz e, biliyorsunuz Avrupa'nın en erişilebilir havalimanı seçildik. E, bu aslında uzun zamanlı bir çalışmanın yanı sıra aslında da bir yandan da bir bakış açısı. Biz e, kurulduğumuz ilk günden beri merkezimize e, yolcularımızın, çalışanlarımızın ve e, müşterilerimizin memnuniyetini koyuyoruz. Burada erişilebilir olmak, seyahat etmek herkesin hakkı ve bu da bizim için aslında sosyal sorumluluk olmanın ötesinde bir gönül bağının da bir sonucu. Ee, zaten aslında ekip arkadaşlarımızın da bu şeyin, e, bunun bir parçası olması bunun da bir göstergesi. Ee, biz e, her şeyin merkezine bunu koymaya devam edeceğiz bizim için. E, bu anlamdaki misyonumuz da devam ediyor.
Teşekkür.
Arkadaşlarımız sayesinde altın madalyanın da ağırlığını öğrenmiş olduk. Onu söyledim.
Mikrofonu bir indirebilir misiniz? Şöyle madalyayı görelim.
Gerçekten çok e, büyük bir onur bizim için. Ağırlığını kazanması çok zor, taşıması daha da zormuş, onu görmüş olduk.
Sen, senin de duygularını alalım. Fransa yolculuğu öncesi şampiyonluk hedeflemiştin ve şampiyon oldun. Ve finalde İsrail'le maça çıkmadan önce ne düşündün? Duyguların nasıldı maçtan önce?
Öncelikle sesimden dolayı kusura bakmayın. Maçta çok bağırdığım için sesim kısıldı. Ee, inanılmaz bir turnuva geçirdik. Başından sonuna kadar efsane maçlar yaşadık. Ee, çok heyecanlıydı, çok gurur vericiydi. Üst üste üçüncü kez madalya almak çok gurur verici. Ee, İsrail'le oynayıp final oynamak çok ayrı bir heyecan oldu ve e, çok ayrı bir bayrak tutkusuyla çıktık maça. Ee, ama e, kazanacağımızı çok net, çok iyi biliyorduk. E, çünkü o içimizdeki his, e, o bayrak sevgisi devreye girdi. E, ve Allah'ın yardımıyla da kazandık.
Ve şampiyonluğu kime armağan ediyorsun?
E, biz e, şampiyon olduktan sonra da söylemiştik. E, Filistin'deki, Gazze'deki e, şehit düşen e, Müslüman kardeşlerimize armağan ettiğimizi söylemiştik.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederim.